Bu yıl güzel bir haber de aldık. Teknofest Türkiye İkincisi Hilmi Emre Göktaş bizim öğrencimiz. Şimdi konuşmasını yapmak ve ardından ödülünü almak üzere Müdür Bey'i de sahneye davet ediyorum.
Derece almak tabii ki güzel bir duygu. Fakat daha da önemlisi bu yolda kazandıklarımız. Bu süreçte bana yoldaş olan Zerrin hocama, projede emeği geçen Bilal hocama, Harun hocama, tüm idare kadrosuna ve aynı zamanda bütün hocalarıma teşekkür ederim. Proje yapmakla ilgilenen arkadaşlar olursa 12B sınıfındayım, yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince.
Evet arkadaşlar. Hilmi özel bir öğrenci. Sebebini söyleyeyim. Geçen yıl Teknofest'te Türkiye üçüncüsüydü. Bu sene Türkiye ikincisi. Seneye inşallah dedim bu sene için. Birinciliği getirirsin gitmeden. 12'deyim ama dedi. Yapan olursa destek veririm. Arkadaşlar şöyle önemli söyleyeyim. Mersin'de 9 tane öğrenciden bir tanesi. 9 ekipten. Ama birçok ekip grup halinde Hilmi tek başına danışman öğretmeniyle Zerrin Hanım, ona da teşekkür ediyorum. Okulumuzu gururlandırdı. Mezitli'de de derece alan tek okuldur, onu da söyleyeyim. Tebrik ediyorum.
Evet, aramızda